Bitti mi oyununuz?
Bitmedi.
Bitmedi mi? Ay ay ay, eller ıslak, bunun üstüme su geliyor. Ay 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 ay, imdat imdat. Çok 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 güzel oyunlar oynuyor benim kızlarım. Ne oynuyorsunuz aşklarım? Sedef ne oynuyorsun? Sen mi köpürcük oynuyorsun İpek? Köpürt köpürt sabunla elini yıka.
Help me! Havuzda kaldım, yardım edin. Help me!
Aa, birisi Sofia'ya yardım etsin.
Ya da Sofia.
Kurtardın mı Sofia'yı Sedef? O leğenden o leğene kurtardın. İpek de şimdi onu tuttu, tasa koydu. Sen de küvete mi koyacaksın? Öyle güzel küvette de yüzülmez mi Sedef? Kim olsa yüzer o küvette.
Ben bunun yerinde olsam diye dalırdım ya.
Dalarsın değil mi? Sen hep dalıyorsun zaten havuza diye.
Vay arkadaşlar, havuzunuz varsa her yerinizi koyarsanız, küçük yerdeyse ayağınızı iki tarafa katlayın. Böyle yatın, gözünüzü kapatın, denizdeymiş gibi istersin.
Heh.
Şarkı çalarsın ya da böyle yaparsın, yapmazsın. Wash, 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 wash your teeth. Wash, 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 wash your teeth. Wash, wash. Biraz elime su alayım şuradan.
Ama biz ne yapacağız? Kendi tatilimizi kendimiz yapacağız değil mi? Bu sene havuzlarımızı doldurup doldurup atlayacağız. Sen de atlayacak mısın İpek havuzlara?
La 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 la.
La la la. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.